Gerçek zamanlı işletim sistemleri, savunma, havacılık, uzay, otomotiv, raylı ulaşım, nükleer enerji santralleri birçok sektörde kullanılmaktadır. GİS ya da GİZİS olarak anılan yerli ve milli gerçek zamanlı işletim sistemi, kritik alanlarda yerli teknolojinin ve yerli yazılımın beyni niteliğindedir. Bu işletim sistemiyle emniyet kritik sistemlerdeki dışa bağımlılığın azaltılmasına, sızmalara ve saldırılara karşı güvende olunmasına, sistemler üzerinde tam hakimiyet kurulmasına imkan sağlanmaktadır. TÜBİTAK BİLGEM'in geliştirdiği GİS'in yurt içinde ve yurt dışında tanıtımı, yaygınlaştırılması, pazarlanması, satışı, eğitimleri, kart destek paketlerinin geliştirilmesi, saha desteği, bakım ve idame faaliyetleriyle ilgili haklar imzalanan sözleşme uyarınca Havelsan'a lisanslanmıştır. Havelsan ara katman seviyesinde yeni yeteneklerin ve özelliklerin geliştirilmesine de katkı verecektir. TÜBİTAK BİLGEM, GİS'i teknolojik trendlere ve sektörlerin emniyet kritik sistem ihtiyaçlarına yönelik geliştirme faaliyetlerine devam edecektir.